All we need is somebody to lean on.
Öncelikle bize merhaba arkadaşlar, olacağım. Bugün sizlerle birlikte cappuccino nasıl yapılır diye bir video çekiyoruz. Gerekli malzemeler: süt, cappuccino ve bardak. İlk başta bardağın içine yetecek kadar süt koyuyoruz ve cezvenin içine koyuyoruz. Evet, bakın, dikkat ediniz. Evet, doldurduk. Sütü biraz dökmüş olabiliriz ama sıkıntı yok. Dökülen süt misafir getirilmiş. Evet. İçine 3 kaşık cappuccino koyuyoruz. 1, 2 ve 3. Hemen karıştırmıyorsunuz. 2-3 dakika bekliyorsunuz. Sonra karıştırıyorsunuz. Şeker isteğinize göre. Ben 4, 3 ya da 2 tane şeker atıyorum. 3 atayım. Evet, 3 atıyoruz ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone ol tuşuna basarak bildirimleri açtıktan sonra videomuza abone olun. Görüşmek üzere, bay bay.